Merhabalar herkese. Kanalıma hoş geldiniz. B M W bir araç, lisanslı bir B M W araçla başlayalım videomuza. Bir taraftan döne koysun. Tanıtmış olduğum araç B M W'nin X altı modeli olarak lisanslı olarak üretilmiş bir araç. Bu araç on iki volt yedi amper aküye sahip. Kullanım süresi tam şarj ile yani kırk beş dakika, yarım saat en aşağı. Yani yokuş durumuna göre, çocuğun ağırlığına göre vesaire bir buçuk iki saat aralığındadır. Ortalama olarak bir saat diyebiliyoruz. Bir saat kadar kullanılabiliyor. Ee, bunun şarj süresi aşağı yukarı on saattir. on saatte de bunun tam olarak bataryası şarj oluyor. Pili şarj oluyor. Genel durumu böyle sağında solunda ufak tefek çizikler, lastiklerinde böyle birkaç çizikleri vesaire var. Kullanılmış bir ürün, nihayetinde ikinci el bir ürün ama genel olarak temizlendi. Hani tekerlekleridir vesaire, iç dış koltuk vesaire her yeri, camları, <laughs> direksiyonu tamamen kozmetik olarak, temizlik olarak her şeyden geçmiş oldu. Ee, kırık, çizik, çizik dediğim gibi çizik var ama kırık olan bir yeri yok, herhangi bir yeri yok. Ee, camların şeylerine kadar, e, aynalarına kadar her yeri iyi durumda. Bu arabada iki tane, e, bu akülü arabamızda iki tane motor var, iki tane şanzımanı var arka tekerleklerinde. Ee, bir tane de direksiyonunda ve direksiyonun içi, içine, yani motoru içerine konumlanmış olacak şekilde şanzımanı var. Toplamda bu arabada üç tane şanzıman, üç tane de motor bulunmakta. Ee, ekipmanlar olarak yanında ne vereceğiz? Tabii ki içerisindeki on iki volt yedi amperlik aküsü, adaptörü ve kumandası. Uzaktan kumandalı zaten bu araç. İçerisinde bir tuşu var. O tuş vasıtasıyla uzaktan kumandası aktif veya deaktif olabiliyor. Kapıları açılıyor. F M radyosu bunda yok. M P üç var. A U X girişi var. M P üç derken de zaten A U X girişini taktığın zaman M P üç olmuş oluyor. Emniyet kemeri var. İki noktalı emniyet kemeri mevcut. Koltuğu oynamaz, yerinde sabittir. Ee, bu arabanın tekerleklerinde süspansiyon vesaire yok, normal. Ee, tekerlekleri var. Işıkları var, müzikleri var. Görmüş olduğunuz gibi ön tarafta ışıkları görünüyor. Ee, bu akülü arabalar e, yani küçük çocuklar da binebilir hani, ama üretici üç yaş uygun görüyor, üç yaş uygun görüyor. üç yaştan itibaren binebilir diyor. Ee, emniyet açısından, çocuk kendi kendine hareket etmemesi açısından, ama kumanda elinizde olduktan sonra herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Küçük çocuk zaten e, uzaktan kumanda on off tuşunu hareket ettirecek e, kabiliyette olmayacaktır çok küçük bir çocuksa, ama yine de tabii başından ayrılmadan kullanmanız gerekir. üç yaştan itibaren artık çocuk içine ne, ne zamana kadar oturabiliyorsa, yani bir otuz otuz beş kilo yükleme ağırlığı deniyor genel olarak akülü arabalarda, otuz beş kiloya kadar taşır deniyor ama çok büyük daha çocuklar bindiği zaman bile belki tekerlekleri kırılır ama yine de götürmeye devam eder. Motorları güçlü. Rampalarda vesaire bayağı güçlü bir şekilde gider. Bilginiz olsun.
Hem akülü araba hem de akülü jip gibi. İşte böyle X altı benzeri ama hem jip gibi hem akülü araba işte. E, koltuğu yumuşak değil. Koltuğu sert plastik. Direksiyon üzerindeki tuşlardan müzikleri var. Onları falan az sonra gösteririm. E, bu akülü arabayı il dışına kargo ile gönderemiyorum. Normal kargo şirketleriyle gönderemiyorum ama otobüste gönderebiliyorum. Normal kargo şirketleriyle gönderebilmek için orijinal ambalajı, kutusu ve köpükleri olması gerekiyor. İşte her yerini korunaklı bir şekilde e, kırılmadan gönderebilmek için. E, bu sebeple otobüste gönderebilirim. altı yedi tane ile göndermişliğim var bu zamana kadar. Otobüste, otobüse güzelce koyuyoruz. Telefon numarasını veriyoruz şoförün, muavinin. Plakasını çekiyoruz. Bagaja eklediğimiz alanın e, fotoğrafını koyuyoruz. Yolda başına inşallah bir şeycik gelmeden bu zamana kadar altı ya da yedi yanlış hatırlamıyorsam o kadar gönderim sağladım. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Bu akülü arabalarda e, fren sistemi yok. Nasıl frenleme yapıyor? Normalde şanzıman sistemiyle akülü arabanın tekerlekleri ilerken, ilerlerken bir anda zaten gaz verilmezse otomatik olarak kendi kendine frenleme yapmış oluyor. Ama ayrıyetten bir freni yok. Ee, bu akülü arabalarla alakalı genel olarak söyleyeceğim şeylerden biri de şu. Akülü arabaların pil sağlığı, genelde piller bozulmakta. Neden bozulmakta? Yazın ebeveynler ve çocuklar ilgili oluyorlar. Yazın kullanıyorlar. Kışın bir depoya kaldırılıyor vesaire. Pil sürekli dolmadığı için, doldur boşalt olmadığı için piller bozuluyor. Aslında akülü araba bozulmuyor ama piller bozulmuş oluyor. Bunun önüne geçebilmek için de yaz kış on beş günde bir akülü arabanın şarj olması gerekiyor. En aşağı yedi sekiz saat şarj olması gerekiyor. Ee, bu arabanın kontağında start stop butonu var. Oraya basarak açılıyor. Ondan sonra göstereceğim. Bir de ilave olarak aklına takılan sorular vesaire olursa bilgim nispetinde yardımcı olmaya çalışırım her zaman için. Şimdi kapılarını kapatıp bir iki tur dönsün. Ondan sonra da iç kısmını gösterelim. Kapıları kapalı şekilde de şöyle bir tur atalım. Kapıları kapalıyken nasıl göründüğü görülsün. Uzaktan kumandası, motorları, herhangi bir yerinde bir sıkıntısı yok. Her şey tam olarak çalışmakta. Genel olarak da duruşu da güzel. Fena değil, çizikleri vesaire olsa da beyaz kendini gösteriyor. Pırıl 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 diyor zaten yolda giderken de kendini gösteriyor. İç kısmına geçelim yavaşça. İç kısmına da geçecek olursak görmüş olduğunuz gibi kumanda üzerinde tuşlar var. Bu tuşlar yalnız buranın içerisinde iki tane kalem pili var. O kalem pille çalışır. Yani bu sesler kumandadan gelir. Bu sesler kumandadan gelir. Bir de şu yan tarafta seslerimizin olduğu bölüm var. Neyse, şurası normal ses açma yeridir. Şurası M P üç A U X girişinin olduğu kısım. Voltaj değerini gösteriyor. Şurada da tuşlar var. Bu tuşlar vasıtasıyla buralar daha güçlü.
Şurada vites topuzumuz var. Görüyor musunuz? Hangi açıyla göstereyim? Şurada ileri geri vites topuzumuz var. Gaz pedalımız var. Kumandamız içeride. on iki volt şarj aletimiz. Ve şunu biraz daha döndürmeye çalışayım. Görmüş olduğunuz gibi start stop tuşu orada. Oraya da yaklaşalım. Şuradan da açma kapama yeri var. Şurada bir yukarı kaldırıyorsunuz. Yukarı kaldırıp ittiriyorsunuz dışarıya doğru. Kapı açılmış oluyor. Vites kısmı buradaydı. Şurada pedal, remote kontrol kısımları var. Pedal ve remote kontrol. Şurada stop kısmı var. Stop olduğu zaman ne yaparsanız yapın araba gitmez. Low speed derseniz yavaş gider. High speed derseniz hızlı gider. Çok hızlı gider. Buradan kapatıp açma tuşumuz var. Işıklar da böylece yanar. Giriş kısmı da böyle. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa dediğim gibi yardımcı olmaya çalışırım. Yardımcı olmak isterim. Akülü arabamızın koltuğu, koltuğunu göstermedim sanırım ama koltuğu da şöyle bir tur daha dönsün. Şöyle görünsün. İç kısmı, koltuğu vesaire. Koltuğunda da dediğim gibi iki noktalı emniyet kemerimiz mevcut. O da herhangi bir sıkıntısı yok. Gayet iyi durumda. Video biterken, cümlelerimi tamamlarken söylemem gereken olmazsa olmazlarımdan bir tanesi var. Videomu beğenip kanalımı takip ederseniz çok mutlu olurum. Ee, İnşallah bunları yaparsınız. Kanalımız büyür. Akülü araba tanıtımlarına devam ederiz. Sadece alım satım üzerine değil, hem de böyle içerik olmuş oluyor. Arızalıyla alakalı, arıza çıkaran yerler olursa onlarla alakalı videolar çekeceğim. Bu şekilde yardımcı olmaya çalışıyorum herkese. Kendim de hobi hem de tecrübe edinmiş oluyorum. Hem de hobi oldu benim için bu tarz şeyler. Mutlu yarınlar diliyorum. Güle güle herkese. Abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Bay bay.